Merhaba Salih abi. Seni öncelikle tanıyabilir miyiz? Neler istediğinden falan bahset.
Merhabalar, e, ben Salih Arikan, görme engelliyim, kırk beş yaşındayım. Tek başıma e, bir hayat mücadelesi veriyorum.
E, tek başına yaşamanın ne gibi zorlukları var? Bize anlatır mısın?
Tek başına yaşamanın, e, ya insanlar arasında hem yardımcı teknolojilerle hem de yaşam deneyimleriyle birçok işini yapabiliyor. Ancak insanların yapmayı istediği ve yapmayı tercih etmediği işler vardır. O anlamda da bazen yapmayı tercih etmediği işlerde destek isteyebiliyor.
Hangi konularda destek almak istersin?
Evet, e, biz e, tabii e, ataerkil bir toplumda e, yetiştik. Anamızın oğluyuz ve o yüzden de e, zaman zaman canımız bir e, yemek yemek istediğinde ya da bazen temizlik yaptırmak istediğimizde e, aslında görme engelliler her yere kendi gidip bilir ama bilmediğimiz yerlerde özellikle denize e, gidip gelme, hastaneye e, ve e, farklı hakim olmadığımız yerlerde işlerimiz olduğunda e, ücretli ya da ücretsiz desteğe ihtiyacımız olabiliyor. Yani gerektiğinde ücretle verebiliyoruz.
Hı, peki. E, başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Başka söylemek istediğim, e, bana destek olmak isteyen arkadaşlar gönüllü olarak da e, zorlandığım konularda destek olabilirler. E, hastane, temizlik, arada bir yemek yapma, denize getirip götürme gibi e, konularda ücret alarak da destek olabilirler.
Evet.
Teşekkür ederim.
İstersen numaranı bırak, onlar ulaşsınlar.
Hay hay efendim, sıfır beş yüz altı beş yüz on dört doksan altı doksan üç, sıfır beş yüz altı beş yüz on dört doksan altı doksan üç. Teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.